Anlaşıldı, tamam.
Şu an bir sıkıntısı yok o zaman.
Sinyal verme şansın var mı yukarıdan ışıkla?
E ben bir koş çıkayım oraya. Bu abi. Gördün mü arabaları?
Arasını ya bir şey olmamış yani.
otuz otuz sekiz dinlemede, tamam.
En son durum hakkında bilgi nedir?
Anlaşıldı. Ee, şu an şahıslarla birlikteyiz.
Ee, şahısların sağlık durumu nasıl? Herhangi bir şekilde yaralanma var mı? En son sağlık durumları nedir?
Olumsuz, herhangi bir yaralama e, vesaire sağlık durumlarında bir problem gözükmüyor şu an için.
Ha, Vedatlar da geldi. Onlar da gelsin.
Bahçeci, işletmeci, mağara işletmeci.
Var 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 var.
Orada
Bak afat kuzu sabah kuzu yemiş bana. Kuzu, kuzu yemiş.
Afattan kurtulmuş.
Çanta var benim. Oradan gelse daha iyiydi bence.
Çocuk şimdi arkadaşını görünce ağlayacak. Hayır, oradan gelenler.
Tamam. Geç, geç abi sen ben de.
Yavaş.
Mahmut sen de. Şuradan inelim. Yavaş bekle. Bekle. Dur. Dur Aziz dur.
Yavaş. Otur. Otur. Otur burada. Otur.
Yavaş. Gel şuradan. Şuradan. Aziz gel. Gel. Öbürkü nerede? Yemedi baba.
Aç kolunu bakalım.
Benim çok teşekkür ederim. Türkçe bilmiyormuş.
Montunu çıkar.
Dur.
Boynunda var mı acı?
Sokma ağrıları var mı?
Boynun. Yok değil mi? Düştün mü hiç?
Var mı? Buralarda?
Düştüm.
Yok.
Şuraya bir şey sponge var.
Bir
وكملنا بعده، وبعدين لقينا ثلج وراه هيك ورا آخر جبل فوق.
Yok ki normal çıkmışlar, tamam mı? Ee, ondan sonra tırmanmaya devam ettiler. Sonra bir kar gördüler. Oraya kadar devam ettiler. Ee, بعدين?
وبعدين لقينا ثلج آخر شيء مليان ثلج، قلنا نكمل، فمن المنظر نسينا الطريق وضيعنا.
Evet. Evet. Ha.
وبعدين لقينا حال آخر شيء.
Evet. Devam ettiklerinde yolu kaybetmişler. Tamam mı? Yani dağılmışlar böyle yürürken. Ondan sonra eee, bu en tepeye geldiklerinde dönerken, inerken, buraya inerken kaymışlar ve düşmüşler yani.
Oraya mı götürecek?
<laughs> والله نمنا فوق الجبل.
Yani diyor ki ya, dağda dağda ya dağda uyuduk. Yemeksiz, eee, susuz. Bir de pantolonları ıslaktı. Pantolon yani resmen altları hiç hissetmiyordu kendileri. Dur. Şuradan çık.
Yandan geçelim, yandan açık. Var mı başka? Bak önce buraya basıyorsun.
Limon var orada değil mi?
Kapatıyoruz kapıları.
Bunlar bu ıslak mendil bunlar. Onlar da var, onlar da. Dün akşam saat dokuz civarında bu Suriyeli öğrencilerimizin kaybolduğuna dair bize ihbar gelmişti. Hemen de burada ekiplerimiz olaya intikal etmişti. Ee, saat on ikiye kadar burada gördüğünüz tabii gece vakti fazla gözükmüyor. Daha tırmanış yaptılar. Ama tırmanış yaptıktan sonra öğrencilerimizin çok daha yukarıdaki yüksekliklerde kayalıklarda olduğunu fark ettiler. Ee, daha sonra e, gece e, araçlarla yürüyerek, patika yolları yürüyerek e, saat on ikiden beri saat dört buçukta e, öğrencilerimizin yanına ulaştılar. E, biraz önce gördüğünüz gibi saat dokuza doğru, doğru da öğrencilerimize e, Allah'a şükür sağ salim e, buraya kadar e, getirdiler. Burada ambulanslarımıza teslim ettik. Tabii ki zorlu bir çalışmaydı. E, burada biraz önce ekiplerimizle konuştuğumuz zaman ekip de birçok tehlikelerle de karşılaşmışlar. İşte ayıyla karşılaşmışlar. Ayı ininden e, çıkmış. Allah'tan e, saldırmamış. Bir zarar e, vermemiş. Tabii burada ben ekiplerime çok öncelikle çok teşekkür ediyorum. Kolay bir çalışma değil.